Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte tekrardan PUBG Mobile'dayız. Arkadaşlar ben PUBG'de bugün şey sandığı açıyordum. Bu Royal Pass puanıyla var ya. <clears throat> Oradan bir tane destansı başlık çıkardım. Bunu çıkardım. Ondan sonra başka böyle güzel bir şey falan çıkmadı. <clears throat> Neyse, konumuz bu değil. Gördüğünüz gibi hesapta kaç UC vardı? 1000, 1150 UC var. Bu UC'yi bugün yiyeceğiz. Ama yani sandıklara basmayı pek düşünmüyorum. Neden derseniz açıklamasını hemen yapayım. Şimdi mesela bastığımızda arkadaşlar şuradan mesela ne diyelim, ben şeye basacaktım. Mystic Force'a. Bir Mythic Force'a bir girelim. Bakın görüyorsunuz değil mi arkadaşlar? Mesela bir onlu 200. Yani burada 160 da o bir kerelik. Bakın hatta bir deneyelim. Satın alıyor mu ki direkt? Bakalım. Evet. Ne kadar? Bir tane var. 40 UC indirim veriyor. Yani bir kerelik. Geri kalanlar 200 UC ve 800 UC harcarsam bir tane garanti veriyor. Burada da bir tane garanti. Yani iki tane veriyor. Bende 3 tane var zaten. Şundan da 16 tane var. Hadi 2 verdi 5, 10'u verdi 6, 10 da verdi 7 diyelim. 7 tane destansı ableme zaten set alamıyoruz destansı. O yüzden bence 600 UC'ye 2 tane destansı bedava. Yani Transformers etkinliğine geldiğimde gördüğünüz gibi arkadaşlar. Burada da görüyorsunuz. 13'te Bumblebee ya da Optimus seçebiliyoruz. 25'te de Bumblebee ya da Optimus seçebiliyoruz. Yani 600 UC'ye 2 tane destansı. Tanesi 300 UC'ye geliyor. Bence gayet makul, ucuz. Bugün sizlerle beraber bunu alacağız. Bir sonraki videoda da destansı ableme falan basabilirim ya da komutana basabilirim. Komutan setine. Neyse şimdilik bunu alalım. Videomuz da çok uzamasın. Sıkıntı yok. Alıyoruz. Ödül yolunun kilidini aç. 600 verdim. Evet. Gördüğünüz gibi şu anda açtık ve 550 UC'm kaldı. Video kaydı durmasın var ya. Hepsini al diyorum. Gördüğünüz gibi harekete hazır diye bir şey verdi. Ses paketi verdi. Gördüğünüz gibi Optimus Prime. Tamam diyelim.
İki destansı gayet makul dediğim gibi 600 UC'ye bence gayet az. Bana hiç şey gelmedi. Bir saniye arkadaşlar. Evet arkadaşlar, geldim. Dediğim gibi gayet makul. Tamam diyelim. 20 oldu koleksiyon seviyem. Buradan da bir tane destansı ablam aldım. Güzel. Şöhrete bir şey gelmiş. Ne bu? Destansı gösteriş. Şeyi gelmiş. 4 tane, okey. Harika iade fırsatlarını da bir toplayalım. 600 UC'ye kadar. Bunları açacağız şimdi. Bu arada size göstereyim. Bunların da açılışı gelecek. Şöyle göstereyim. 69 tane şeyim var. Adı neydi onun? Wow, bayağı popülerlik vermiş. Güzel, güzel. Güzel. Tamam. Açalım. İki tane modifikasyon var. Tamam, 3 tane verdi. Gayet güzel. Skareli basarım belki. Ama tam bir tane lazım. Şu an basamıyorum. 5 tane de bu var. Basalım. 6 tane verdi. Güzel. Sıkıntı yok. Şu anda bu da 22 oldu. Arkadaşlar yani bu kadardı video. Gördüğünüz gibi iki tane destansı almış olduk. Bence bedava. Bir de şöyle bir tane emoji. Bu ne? Evet, bir yerinde Optimus, bir yerinde Megatron tutuyor. Yani bence gayet makul, güzel. Burada ses paketi falan var. Ben bunları ayarlarım video dışı. Neyse arkadaşlar, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın ve bay bay.